Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yeni bir videoyla karşınızdayız.
Karşınızdayım.
Bugün sizlerle birlikte güzel bir challenge oynayacağız. Oyunumuz şu şekilde, kurallarını anlatalım sizlere.
Babam balon aldı.
Arkadaşlar, evet babamız balon aldı.
Şu büyük sayılır.
Şimdi biz ilk öncelikle taş kağıt makas oynayacağız arkadaşlar.
Beyaz aldı. Evet.
Kaybeden balonunu birer birer patlatacak.
Kodan da bu elimizde.
En sonunda kazanan kişi gördüğünüz kutudaki bu kutunun içinde ne olduğunu gerçekten bilmiyoruz.
Hadi. Evet. Evet.
Babam koydu, ne olduğunu bilmiyoruz.
Babam niye istiyorsun?
En sonunda bakalım sizlerle birlikte göreceğiz.
Gözüm o kutuda vardı.
Onun için hemen videomuza geçelim.
Şimdi.
Videomuz, şimdi hani oyunumuzu oynayalım. Hadi Simay yapalım.
Ay, korktum.
Son, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Yes! <laughs> Patlat, patlat.
Patat.
Patlatıyor arkadaşlar.
Ya patat.
Hadi,
Patat.
<laughs>
hadi Simay.
Patat mı?
Hayır.
Patat. Ya patat.
Ay. Ay.
Ya.
Hadi Simay.
Patat.
Oh.
Babam patladı.
Çok iyiydi.
Arkadaşlar.
Hadi devam edelim hadi. Hadi.
Oh, kulağım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hangisini yapacağım?
Soyuyoruz.
Sarı yapacağım.
Evet.
Ay.
Ay.
Ah, son, 2, 3.
2, 3.
Ay, ay Simay.
Ay
Ay.
Hadi patlatayım.
Allah.
Hadi. Hadi Simay. Taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Yes be!
Gerçekten.
Hadi patlat. Simay'ın morali bir düştü.
Ay.
Hadi hadi.
Ya patat.
Ay.
Hadi.
Hadi Simay.
Hadi.
Hadi bir daha. Hadi.
Bye.
Hadi bir daha, hadi bir daha.
Arkadaşlar göstereyim.
Simay hadi bir daha.
Arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Göstereyim hadi.
Oo.
Olamaz. Arkadaşlar şansınızı gösterin bana ya. Enerji getirin bana.
Yo, bana gösterin arkadaşlar.
Hayır, bana getirin enerjinizi.
Ben sayı.
Oy.
Hadi.
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas.
Oo. Oo.
Arkadaşlar bana bakın.
Oo. Oo.
Şu balona bakın.
Oo.
Patlatacağım ben. Evet.
Kim kazandı?
Sen kazandın. Simay kazandı.
Kutunun içine bakalım.
Ay. Ay.
Arkadaşlar. Dım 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 dım.
Ay.
Ya ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Hop günlük kar.
Simay ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.